Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül. Dalga Mekaniği soru paketi test sekizdeyiz. Şimdi bakalım, yine bir, bir kesinlikle sorusu karşımızda. Ee, yani şekildeki çift yarıkta girişim deneyi düzeneği varmış. A sıfır merkezi saçakmış, aydınlık saçakmış. B noktası ise karanlık bir saçağı göstermekteymiş. Burada bir karanlık saçak var. Ama kaçıncı bilmiyoruz. S bir yarığı ince bir saydam filmle kaplanırsa, yani buraya böyle bir faz farkı olarak geciken kaynak olacak. Orada bir, çünkü burada havadan geçiyor ya, burada o ince filmden geçerken biraz yavaşlayacak. Buradan geçen için yavaşladığı için geciken kaynak, geciken kaynak olacak. Gecikti bu diyelim ki. O zaman desen bir kere ok yönünde kayar. P noktasında karanlık bir saçak oluşur. Şimdi kayma miktarının ne kadar olduğunu bilmediğiniz için oraya aydınlık mı gelir, karanlık mı gelir bunu bilemezsiniz arkadaşlar. Bu kaldı. Desen ok yönünde kayar. Evet, desen her zaman geciken kaynak tarafına doğru kayar. Bu laf doğrudur. Saçak aralığını etkileyecek bir faktör yok. Çünkü saçak aralığına baktığınız zaman lambda L bölü D çarpı N diyoruz biz. Bunlarda bir değişiklik yok. Yanıtımız Edirne olur arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Şimdi ikinci sorumuz neymiş? İşlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa A sıfır tekrar ilk konumuna gelebilir. Acaba ne oldu? Şimdi Young deneyi var. Tamam, A sıfır merkezi aydınlık saçak. S bir yarığının önüne ince bir saydam levha konulmuş. Buraya ince bir saydam levha konulunca burası gecikir. Geciken kaynak. Geciken olur. Tamam. Şimdi o zaman geciken kaynak tarafına doğru kayma durumu söz konusu olacak. Biz tekrar yani onu yerine getirmeye çalışacağız. Şimdi bakalım, ışık kaynağını artı y yönünde hareket ettirirseniz, yani kaynak buralara bir yere gelirse bu sefer ışık buraya önce, buraya sonra gelir. Burası bu sefer geciken kaynak olur. Geciken kaynak. E işte bak ne oldu? Bu sefer de S ikiyi geciktirdin. Eğer bunun gecikmesiyle bunun gecikmesi aynı oranda olursa tekrar desen eski yerine gelebilir. O zaman birinci önerme doğru. Fantı ok yönünde O noktası etrafında biraz döndürme. Şöyle döndürdüğünüz zaman fantı sanki burası e, yani nasıl diyeyim uzaklı, yani şimdi pardon özür dilerim, buraya göre değil şuraya göre burası uzaklaşıyormuş, burası yaklaşıyormuş gibi oluyor ama sonrasında bu yol kısalıp bu yol uzadığı için değişen bir şey olmuyor. Herhangi bir şekilde bu etkiyi geri çeviremezsiniz. Bu gitti. S iki yarığının önüne S birdekine özdeş bir saydam levha koyarsanız aynı gecikmeyi burada da sağlayacağınız için iki tarafta hala özdeş olur. O zaman tekrar desen aynı noktaya garantili gelir. O zaman ne oldu? İkinci sorumuz Evet, Ceyhan oldu. Evet, seste biraz bozulma var arkadaşlar, özür dileriz. Şimdi şekildeki Young deneyi düzeneğinde perde O noktası etrafında ok yönünde döndürülüyormuş. Tamam. Yani şöyle bir şey yapıyor. Tamam, bakalım şöyle bunlar nelere mal olacak? Hangileri doğru olur? Merkeze aydınlık saçak K noktasına yaklaşır. Hayır, öyle bir şey yok. Buradan çıkan ışınlar yani şöyle geldi ya, burada bunlar kaynak ışını sonuçta. Buraya gelip de buraya geldiklerinde desen yine aynı şekilde, aynı şekilde girişim olduğu için aynı yerde aynı şekilde olur. Herhangi bir şekilde herhangi bir şekilde oralara kayma falan, yaklaşma, zart surt bir şeyler olmaz. O K noktası arasında oluşan saçak sayısı azalır. Neden? Delta x eşittir lambda L bölü D çarpı N'ye. O K dediği üst taraf. Yukarıya doğru gittikçe L arttığı için saçak aralığı da artar. O zaman giderek daha büyük yerleşimler olacağı için, daha büyük saçaklar kendilerine yer ayarlayacağı için saçak sayısı azalır. Bu laf doğru. O L arasında L ucuna doğru saçak aralığı azalır. Niye? O L arasında da bunun tam tersi. L azalırsa, L azalırsa saçak aralığı azalır. Giderek buraya daha çok sayıda saçak yerleştirirsin. O zaman da saçak aralığı azaldığı için oluyor bunlar. iki de doğru olur. iki ve üç oluyor. üç Edirne oluyor. Devam edelim. Şimdi baktığımız zaman ne gelecek? Hı. Saçak aralığını iki katına çıkarmak için. Şimdi bak dikkat. Young deneyi yapılıyor yine. Saçak aralığını iki katına çıkarmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır? Saçak aralığı delta x eşittir lambda L bölü D çarpı N'ye. Şimdi bunu iki katına çıkaracaksam bunlar iki katına çıkacak ya da bunlar yarıya düşecek. Fant ile perde arası uzaklık iki L olmalı. Doğru. Bu olur. Fant O noktası etrafında altmış derece döndürülür. Bak bunu böyle döndürdüğün zaman altmış derece. Şimdi şurada saçak aralığı şöyle oldu. Bu da buraya geldi ya şimdi. Şunların şurası şöyle baktığın zaman altmış derece olacak. Burası da o zaman D bölü iki olur arkadaşlar. Gayet D bölü iki olur. Burası otuz derece olacak. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı olur. Bak burası otuz derece oldu. D bölü iki olur. Sen bunu D bölü iki yaparsan evet olur. <clears throat> Ee, özür dilerim. Şimdi üçüncüyü okuyorum. Kullanılan ışığın frekansı iki katına çıkarılırsa. Şöyle bir şey yapalım. V lambda F'den geliyor bu. Tabi ışık olduğu için C diye ışık hızı hikayesi böyle bir şey olacak. Şimdi sen bunu iki F yaparsan burası lambda bölü iki olur. Biz onu arttırmaya çalışıyorduk. Bu olmadı arkadaşlar. Dördüncü sorumuz Ceyhan oldu. Şimdi devam edelim. Şimdi yine çift yarıkta girişim evet olayı var. Şimdi burada S bir yarığının önüne kalınlığı üç E. Bakın burası kalınlığı üç E olan bir şeymiş. Ve kırıcılık indisi iki N'ymiş. Yani buradaki indis iki N. Wow. Bakalım neler olacak.
Sonra S iki yarığının önüne ise kalınlık iki E olacakmış. Şurası iki E. Kırıcılık indisi de üç N olan bir şey. Şimdi arkadaşlar hızımız ve dolayısıyla dalga boyumuz kırıcılık indisiyle ters orantılıdır. Yani burada geçirdiğiniz vakit gecikmeye neden olacak. O zaman ben burayı x eşittir V T tadında bakmak istiyorum. Burası T bir olsun. Birinci aralık için. Kalınlık neydi? üç E idi. Hızımı şöyle diyorum. V bir diyorum. Çarpı T bir olacak. Ötekine de bakacağız. Burası ne? Burasını şimdi yerleştireceğim ben şimdi. üç E eşittir iki N yaptık ya. Hızımızı ne yaptık? Ona göre düşürdük. Şimdi bunların kendi arasında ışık hızının tabi değişmesi söz konusu olacak. Şimdi iki N'lik yani yoğunlaşma söz konusu var. üç N'lik. Buradaki hızımız yani sonuçta üç V ise buradaki hızımız iki V'dir. Ona da dikkat. Şimdi ben o zaman üç E'lik yolu üç V hızla gideceğim. T bir süre. iki E'lik yolu iki V'lik hızla gideceğim. T iki. Şimdi baktığın zaman bu süreler birbirine eşit. O zaman herhangi bir şekilde bir kaynağın önüne konulan o kalınlıktaki yani o ince film herhangi bir gecikmeye falan neden olmamış. Süreler aynı şekilde geçildiği için. Şimdilik öyle gözüküyor. Bakalım. Saçak aralığı aynı kalır. Zaten burada saçak aralığı ile ilgili olarak herhangi bir değişim yok. Yani lambda yapalım gene de işte lambda L bölü D çarpı N. Bunlarda bir değişiklik olmadığı için saçak aralığı aynı kalır. Işığın filmleri geçiş süreleri eşittir. Doğru, onu bulduk zaten. A sıfır eksi Y yönünde kayar. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi buraları aynı sürede geçtik ya, her şey normalmiş gibi gözüküyor ama şu kalan yol buradaki kalan yolla karşılaştırıldığında burası az olduğu için burası çok oluyor. Burası çok olduğu için burası az oluyor. O zaman siz az yeri, yani sonuçta bu çok yol ya, süre çok olacak. Yani süre çok. O zaman hani buraya bizim ulaşmamız daha uzun süre sürdüğü için desen geciken kaynağa doğru, bilginin geç geldiği yere doğru kayma yapacak. O zaman bu da doğru oluyor. bir, iki, üç yani sorunun yanıtı oluyor. Orada bir son dakikada tuzak var. Şekildeki çift yarıkla girişim deneyinde ortam hava iken P noktasında beşinci karanlık saçakmış. Burası K beş oluyormuş. Efendim ortamın kırıcılık indisi dört bölü üç olan sıvıyla doldurulursa ne olur? Şimdi her şeyimiz aynı olduğu için delta S bir eşittir delta S iki yapacağım ben burada. Yani şu delta S bölü D eşittir X bölü L yapıyordum ya ben. Bunlarda bir değişiklik olmadığı için bunları eşitliyorum. Şimdi beşinci karanlık saçak beş eksi bir bölü iki çarpı lambda eşittir. Acaba, acaba şimdi ben böyle bir indisle çalışıyorum ya, ışığı yavaşlatmış oluyorum. Ters orantılı olaraktan lambda gelecek bana. Böyle bir lambdam olacak benim. Acaba bu neye denk gelecek? Bilmiyorum. Buraya yazayım üç lambda bölü dört diye. Burada dokuz bölü iki lambda oldu. Şöyle yapıyorum. Eşittir. Hala bilmiyoruz. Burası üç lambda bölü dört oldu. Bilmediğim için x diyeyim.
Sonra bununla bunu götürürsem üç olacak. Şununla şunu götürürsem iki, x eşittir altı geldi. Buraya tam sayı yerleştiği için tam sayı olayı delta S eşittir K lambda da olur. Tam sayı oturdu. O zaman burası altıncı aydınlık saçak olur. Bolu'ya gitti yanıt. Evet, devam ediyorum. yedinci soruda. Hmm, bakalım yapılan Young deneyinde perde üzerinde ikinci karanlık saçak oluşuyormuş. Perde üzerinde P noktasında şöyle bir şey. Şu neyse artık bakalım. Aynı noktada ikinci aydınlık saçağın oluşabilmesi için kaynakla yarıkla e, perdeden hangileri ok yönünde falan filan. Şimdi biz bir kere şunu bir yapalım. Bak o P noktası ile ilgili. Burası A sıfır ya. Şöyle. Sonra ne geliyor? Karanlık bir geliyor. Sonra ne geliyor? Aydınlık bir geliyor. Sonra ne geliyor? Karanlık iki, aydınlık iki. Şimdi sen o noktanın bu nokta olduğunu söylüyorsun. P noktası bak. Karanlık iki. Sen aydınlık ikinin oraya gelmesini istiyorsan o zaman delta x'in küçülmesi lazım. Buna dikkat. Şimdi o zaman delta x'i küçültmek için yapılacak hareketlere bakalım. D çarpı N. Şimdi bakalım. Hangileri ok yönünde? Kaynağı hareket ettirmen ok yönünde. Burada oluşan aydınlık saçakların parlaklığını etkiler, artırır. Bu değil. Yalnız perde diyor. Perdeyi ok yönünde götürürsen L'yi arttırırsın. O zaman delta x artar. Bunu sağlayamayız. Biz delta x'i küçültmeye çalışıyoruz. Eğer bunu ok yönünde götürürsen, bak şimdi dikkat, yarıklar düzlemi dedi ya. Yarıklar düzlemini ok yönünde götürürsen o zaman e, ne olacak? Tabii ki de e, güzel olacak. Yani sen sonuçta L'yi küçültmüş oluyorsun. Burası da böyle olacak. Bu garantili yapar bunu yani. Şimdi kaynak ve perde. Kaynak ve perde, e, kaynak zaten bir işe yaramıyor. Perdeyi ok yönünde götürürsen bu da işe yaramıyor. Bu olmadı. Fant ve perde. Şimdi fantla perdeyi bu tarafa. Fant dediğimiz şey bu arkadaşlar. Bilerek kullanıyorum ben. Şimdi ben bunu izleyesiniz diye zaten böyle yaptım. İkisini de bu tarafa doğru götürürsen eğer L'yi küçültecek şekilde, hani bunu çok bunu az götürmek değil. Aynı anda aynı miktar götürmekten bahsediyoruz. Yani o zaman yani hangileri tek başına yapılabilir diye soruyor ya. Burada tek başına dediği için soru kurtuluyor. Yani fant ve perde tek başına. Bu da olmaz. Çünkü uzaklaştırmış yani oluyorsun. Yani şundan dolayı olmuyor yani bu çöküyor. Şundan dolayı hani birlikte hareket ettirmek anlamında değil yani. Yalnızca yarıklar düzlemi ya da fant, ikisinden biri. Evet. Sorunun yanıtı Ceyhan'a gider. Haberiniz olsun. Şimdi geldik buraya. Yine bir Young deneyi var.
Artı Y yönünde bir miktar hareket ediyor. Şimdi o zaman sen buraya kısa sürede, buraya uzun sürede geliyorsun. Bir kere ok yönünde, yani iki yönünde sonuçta bir kayma olacak. Hemen buradan böyle şöyle bir gelelim yani. Evet, değişmez dedi, patladı. Burada arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Bakın. Şimdi siz diyelim ki buraya geldiniz kaynak olarak, S'nin yeni yeri burası olsun. Şöyle bir şey yaptığınız zaman burada şöyle bir papyon oluşuyor. Bakın kayma miktarını bulabiliyoruz. Şimdi sen mesela buralarda Y kadar gidiyor dedik ya, bak şimdi Y kadar yukarıya götürüyoruz. Y ile şu kayma miktarı işte delta L olsun. Y'nin delta L'ye oranı o zaman A'nın B'ye oranı şeklinde olacak. Kayma miktarı delta L'ye. Bunu çekeceğim, alacağım ben. O zaman ne olacak? Y çarpı B bölü A şeklinde olacak. Y çarpı B bölü A kadar kayar. Şimdi e, tabii ki de şunların ikisi de aynı oldu ama saçak aralığı ile ilgili değişmez demek zorundayız. sekiz e, Ceyhan'a gidiyor. Çünkü delta S eşittir lambda L bölü D N dediğimiz zaman bunlarda herhangi bir değişim olmadığını görüyoruz. Onun için değişmez diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.